Hepinize tekrar merhabalar arkadaşlar. Hayatıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere her biri birbirinden efsane yedi tane yapamadım. <laughs> yedi tane kitap, beş tane film, üç tane belgesel ve ekstra olarak da beş tane müzik önerisi yapacağım. Harbiden çok efsane bir video olacak bu. Çünkü biz birkaç gün önce çok ama çok efsane bir Twitch yayını yapmıştık. <laughs> Birkaç gün önceki Twitch yayınımızda bu kitap önerilerimden, filmlerden, müziklerden detaylı bir şekilde neredeyse iki buçuk saat boyunca konuşmuştuk sizlerle ve bomba gibi bir yayın geçirmiştik. Short by T V aramıza katıldı. Hoş geldin kardeşim. O zaman ben hızlıca şu kitap önerilerime geçiyorum. Tekrar kitaplığıma daldım. Eminim aranızda bu kitapları bilen vardır ya da YouTube'da videolarımın sıkı takipçisiyseniz daha önce de görmüşsünüzdür bu kitapları. Detaylı olarak sizlere anlatmıştım. Yine Twitch'e özel olarak ben size daha farklı öneriler yapmak istedim bu sefer. Şimdi ise bu videomda benim Twitch yayınıma katılamayanlar için o Twitch yayınımda önerdiğim bütün her şeyi hızlı bir şekilde açıklayacağım. Şimdi önerilerimize geçmeden önce kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Benim Twitch kanalımı bilmeyenler için veya merak edenler için. Bizler Twitch yayınımızda kalitenin ve eğlencenin dibine vuruyoruz. Peki neler mi yapıyoruz? Kitaplardan, filmlerden, TEDx videolarından, bizim gelişmemize, bilgilenmemize olanak sağlayacak kişilerden, yani sizin yararınıza olabilecek, aklınıza gelebilecek bütün her şey hakkında sohbet ediyoruz. Mesela bu efsane öneriler yayınımdan önce de doksanlarda çocuk olmak temalı bir yayın yapmıştık ve o zamanın tasolarını, Beyblade'lerini, çizgi filmlerini falan hatırlayıp bayağı geçmişe yolculuk yapmıştık. Chat iyi görünüyor mu? Gerçi fena değil gibi ya yayında.
O kadar fazla ayrıntı var ki şu karikatürde yani mükemmel çizilmiş.
Ya üzerinde saatlerce sohbet edebiliriz ya. Şunu ya şu bak şu. Spider-Man. <laughs> Ülke hatırlıyor musun? Çok bunun muhabbetini yapıyorduk. <laughs> Birlikte yaşarken.
Donu yırtık ya onun. <chuckles>
<laughs> Soba. Sobanın borusu uzun geldiği için yukarıdan tutturulur tavana. Sobanın üstünde çaydanlık ya da şey su ısıtılıyor. Ondan önce de hafızalarda iz bırakan unutulmayan film sahnelerini birlikte izlemiştik. Hatta hemen söyleyeyim, bu akşamki yayınımızda da, evet yanlış duymadınız, bu akşam da saat yirmi bir sıfır sıfırda, akşam saat dokuzda yayınımız var ve bugünkü yayınımızda da daha az uyumaktan, hedef belirlemekten, verimli çalışmaktan ve zamanımızı nasıl daha iyi değerlendirebilmekten bahsedeceğiz. Sizlerle birlikte keyifli bir şekilde sohbet edeceğiz. Kanalıma abone olun, videoyu da beğenin. Açıklamalar kısmında hem Twitch kanalımızın linkini hem de Discord kanalımızın linkini bulabilirsiniz. Bence akşam dokuzdan sonra bir uğrayın da gelin. Emin olun çok keyifli vakit geçireceğiz. Şimdi yapacağım kitap önerileri ince, kolay okunabilen ve birbirinden akıcı kitaplar olacak. İlk sıramızda da Çizgili Pijamalı Çocuk yer alıyor. Bu kitap Nazi kamplarıyla alakalı. Nazi kamplarındaki yaşananlar çitlerin dışındaki bir çocuğun masumluğuyla, onun masum pembe gözlükleriyle anlatılmış ve gerçekten çok naif, çok duygulandıran bir anlatımı var. İkinci sırada çok bilinen bir kitap olan Kafka'dan Dönüşüm. Burada ise günlük hayatından, yaşadığı hayattan sıkılmış, kendisini çok kötü hisseden, hatta bir gün kendisini bir böceğe dönüşmüş olarak bulan bir arkadaşın hikayesini okuyup aynı zamanda insanların bu durumu nasıl yadırgamadığını görüyorsunuz.
Daha sonra üçüncü sırada Adem'den önce. Burada ise geçmişe gidip milattan önceki zamanlara gidip oradaki ateş yakmaya çalışan, hayatta kalmaya çalışan, mağaralarda yaşayan bir insanın bedenine girip sanki o insanmışsınız gibi yaşıyorsunuz. Bundan çağlar çağlar öncesinde çok efsane bir anlatımı var. Ve dördüncü sırada Stefan Zweig'dan Nietzsche, Yaralı Ruhların Şifacısı. Burada ise hem Stefan Zweig'ın anlatım tarzı sizi alıp götürüyor hem de Nietzsche'nin hayatını Stefan Zweig'ın gözüyle bakarak, onun yorumlamalarıyla Nietzsche'yi tanıyarak hayat hakkında aynı anda iki kaliteli yazarın gözünden tecrübe sahibi olmuş oluyorsunuz. Beşinci sırada Çehov'dan altıncı Koğuş. Burada ise akıl hastalıklarına karşı çözüm olarak getirilen bazı koğuşların olup olmaması gerektiğini ve bir nevi de etme bulma <laughs> dünyasını görüyorsunuz. Kimi hastaların bir zamanlar doktor, kimi doktorların da bir süre sonra hasta olabileceklerine şahitlik ediyorsunuz. Altıncı sırada ise Ütopya. Burada ise insanların kendi iç özgürlüklerinden, hatta en derinlerindeki bencilliklerinden vazgeçerek nasıl hayali kurulan bir ütopyaya sahip olabileceklerini ama bu ütopyaya sahip olabilmek için gerçekten hangi özgürlüklerinden feragat etmek zorunda kaldıklarını görünce siz de sorgulayacaksınız. Acaba burada yaşamalı mıyım yoksa yaşamamalı mıyım? Mama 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 mama. <laughs> Yaşamamamalıyım. <laughs> Ya söyleyemedim. Yedinci kitabımız ise Pürüzlü Mükemmellik. Maalesef şu anda o elimde yok. Çünkü sağ olsun Merve'nin bugün o kitabı okuyacağı tutmuş. Şu anda size onu gösteremiyorum ama burada da gördüğünüz üzere, ki zaten yayını izlediyseniz yayında da görmüşsünüzdür. Bu kitapta ise mükemmelliğin aslında pürüzleriyle mükemmel olabileceğinden, kusursuzluğun içindeki o ince kusurları yakalayarak aslında başarıya daha etkili bir şekilde ulaşabileceğimizden ve daha önce eminim hiç duymadığınız friksiyon kavramından friksiyon kavramı hakkında bilgi sahibi olacaksınız. Biraz daha bilgi ağırlıklı ama son derece akıcı bir kitap kendisi. Şimdi de hızlıca filmlere geçiyoruz. İlk sırada Will Smith ve oğlunun oynadığı Umudunu Kaybetme yer alıyor. Burada bütün zorluklara karşı hayatı tutunmaya çalışan, elindeki röntgen cihazını hastanelere satmaya çalışıp bir şekilde para kazanmaya çalışan, oğluyla hayatı tutunmaya çalışan bir babanın hikayesini izliyorsunuz. İkinci sırada Zamana Karşı. Bu filmde ise artık para birimleri geçersiz, para yerine bütün ödemelerinizi zamanınızla yapıyorsunuz. İnsanların vücudu artık yaşlanmıyor, hastalanmıyor. Sadece ne kadar zamanınız varsa, ne kadar zaman kazanıyorsanız o kadar zaman yaşayabiliyorsunuz ve zamanınız durduğundaysa ne yazık ki ölüyorsunuz. Total Recall, Gerçeğe Çağrı. Burada ise bir hükümetin dünyanın öbür ucuna, dünyanın içinden tünel kazarak resmen bir tren yolu yaparak orayı nasıl sömürgeleştirdiğini, daha sonra oradaki insanların çok kötü koşullarda çalışmaya maruz kaldıkları için ayaklanmalarını ve isyan etmelerini izliyorsunuz. Sonraki filmimiz The Island, Ada. Burada da gelecekte gelinen teknoloji o kadar ilerlemiş ki artık insanlar kendilerine organ, kol, bacak, hatta yeni bir vücut ürettirebiliyorlar. Ama bu üretimi yaptırırken, kendilerine yeni bir organ siparişi verirken hangi ahlaki kuralları yıktıklarının farkında bile değiller. Gerçekten bu filmde de paranın gücüne, paranın o kötü gücüne şahitlik ediyorsunuz. Ve son filmimiz ise bunlara göre biraz daha eğlenceli bir film.
yirmi bir. Buradaysa matematik zekasıyla üniversitede burs kazanmaya çalışan bir gencimizin üniversite harcını kazanabilmek uğruna kumarhanelerde matematik zekasıyla cirit attığını görüyorsunuz. Hızlı bir şekilde, hatta çok çok hızlı bir şekilde kitap ve film önerilerini yaptık. Ama maalesef belgeselleri ve müzikleri burada dile getiremeyeceğim çünkü videomuz bayağı bir uzamış. Zaten bunların hepsini Twitch yayınımda çok detaylı bir şekilde sizlerle saatlerce konuştuk. Bu ve bunun gibi Twitch yayınlarım için beni Twitch hesabından takip edebilir ve canlı yayınlarıma katılabilirsin. Ayrıca buna benzer videolarımın devamı için de YouTube videolarıma yorum yapmanı, beğenmeyi ve abone olmanı da şiddetle <laughs> rica ediyorum senden. <laughs> Evet arkadaşlar, umarım kısaca özetleyebilmişimdir. Eğer daha ayrıntılısını isterseniz benim Twitch kanalımdan yayın tekrarımı izleyebilir ya da benim bir sonraki yayınlarıma, hatta bugünkü yayınıma da katılabilirsiniz. Sizi büyük bir heyecanla bekliyor olacağım. Biliyorsunuz ki YouTube kanalımda her zaman sizin için yararlı olan şeyleri sizlerle paylaşmaya gayret ediyorum. Önce kendi hayatımda uygulayıp yararını gördüğüm ve daha sonra size aktardığım şeylerle dolu benim videolarım ve şimdi de bunu Twitch'e taşımaya karar verdik. Twitch'te de aynı şekilde yine çizgimizi bozmadan kitapların, kaliteli filmlerin ve efsane bilgilerin dibine vuracağız. <laughs> O halde bir sonraki Twitch yayınımda ve YouTube videomda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Mesut, şimdi o şarkıyı açıyordum. Bu kadar olur ya. Valla. Hatta şeyi anlatacaktım Fırat. Yurt odasında benim horladığım zamanlarda beni <laughs> bununla uyutup, daha doğrusu horlamamı bununla kestiğim falan. Vallahi Mesut efsanesin ya. Bu hafta önerilen kitapları da yazacağız. Hatta son olarak tekrar size göstereyim. Kırmayayım seni. Ayaz, Pürüzlü Mükemmellik, Ütopya.